Uzun yıllara dayanan tecrübesi ve 40'tan fazla ülkeye yapmış oldukları ihracatla ülkemizin sektördeki tüm ihtiyaçlarını karşılayan DYO Boya, inşaat, mobilya, savunma sanayi, otomotiv ve denizcilik ve enerji sektörleri için yüksek kalite standartlarında boyalar üretiyor. DYO Boya'nın başarı hikayesi ve sektördeki konumuna dair Genel Müdür Mehmet Mutlu Uysal ile gerçekleştirdiğimiz bu çok özel röportajı hep birlikte izliyoruz.
Kurulduğu günden beri farklı sektörlerdeki müşterilerinin ihtiyaçlarını analiz ederek ürünlerini geliştiren DYO, müşterilerine çözüm odaklı hizmetler sunuyor. Boya alanında farklı sektörlere ve ihtiyaçlara yönelik olarak 1200 ürün, 3500 ambalaj ve 60.000 farklı renk sunan firmanın genel müdürü Mehmet Mutlu Uysal anlatıyor.
İlk iş hayatıma DYO'da başladım 1993 yılında satış temsilcisi olarak. Sonra bölge müdürlüğü ve çeşitli sektörlerde direktörlük yaptıktan sonra uzun süre 2019'un Ağustos'undan beri de genel müdür görevini yerine getiriyorum.
DYO, inşaat boyaları, sanayi boyaları, mobilya boyaları, bobin boyaları, deniz boyaları ve polyester boyaları olmak üzere sahip olduğu geniş ürün yelpazesi ile çeşitli sektörlere hitap ederek ülkemize ve müşterilerine yüksek değer katan ürünler üretiyor.
DYO çok geniş bir ürün yelpazesine sahip. Bakıldığında ben her sektörde bu tecrübeleri ala ala bu noktaya geldik aslında. Bütün sabah gözümüzü açtığımızdan itibaren bütün DYO'nun ürünleriyle karşılaşabiliyorsunuz. Yani inşaat boyaları, mobilya boyaları, sanayi boyaları, bobin boyaları dediğimiz kaplama boyaları, deniz boyaları ve içinde bulunduğumuz fuarla da alakalı polyester sektörümüz de var aynı zamanda, toz boya ve içinde bulunduğumuz fuarla ilgilendiren savunma sanayi boyaları son derece önemsediğimiz bir iş kolumuz.
Mehmet Mutlu Uysal, yaptıkları Ar-Ge sayesinde savunma sanayisinin boya alanında dışa bağımlılığını azalttıklarından bahsediyor.
Daha evvelden savunma sanayinde şimdi bu fuarda galiba 1500 firma var ama ekosistemine olarak bakıldığında da 3000 firmayı etkilendiren bir iletişim var, ekosistem var fuarda. Daha evvelden bütün o görmüş olduğunuz özellikle 3. holdeki büyük araçlara, büyük cihazlara baktığımızda hemen hemen bunların tamamı yurt dışı boyalarla boyanıyordu. Biz kendi Ar-Ge'mizde son 5 yıldır yaptığımız çalışmalarla açıkçası sektörün dışa bağımlılığını kestik ve kendi formülasyonlarımızla Ve çok özellikli boyalar bunlar. Çünkü hem infrared absorber özellikleri var, aynı zamanda alev ilerletmiyor, aynı zamanda kimyasal ajanlara karşı çok özel dayanımları var. Yani dünyada 3-4 firmanın üretebildiği bir ürünü biz şu anda burada kendi teknolojimizde ve kendi formülasyonumuzda üretebiliyoruz.
Mehmet Mutlu Uysal, savunma sanayi boyalarında alev iletmeme özelliğinin oldukça önemli olduğundan bahsediyor.
Alev ilerletmeme konusu çok önemli. Her şey yanar ama alev ilerletmeme konusu çok önemli. Allah korusun herhangi bir atak olduğunda araçlara içerideki personelin tahliyesi için çok ciddi bir zaman kazandırıyor. O çok önemli. Daha sonrasında herhangi araçlarda bir kimyasal atak olduğunda da bu kimyasal ataklar içindeki personel hava sistemleriyle korunuyor. Fakat aracın tekrar hizmete dönebilmesi için çok ağır kimyasallarla yıkanması lazım. Bizim boyalarımızla da bu kimyasallara dayanıklılık devam ediyor ve çok hızlı bir ikmal sağlanmış oluyor. Bütün Ar-Ge ekibimiz de burada, geliştiren arkadaşlarımız da burada. Zaten temasları da yapılır. Tabii biz bunu tek başımıza yapmadık. Biz bu anlamda bize destek veren birçok üretici firmamız var. Şimdi isimlerini saymayayım ama dediğim gibi 3. oldu. Hepsini görebiliyorsunuz. Onlarla beraber ortak Ar-Ge girişimleriyle beraber yaptık bunları. Onlara da ayrıca çok teşekkür ederim bu anlamda.
DYO, yaptıkları çalışmalarla uluslararası anlamda güçlenmeye devam ediyor. Ürünlerini yurt dışındaki iş ortaklarıyla Asya, Avrupa ve Afrika pazarlarına sunuyor ve 40'tan fazla ülkeye ihracat gerçekleştiriyor. Mehmet Mutlu Uysal, ülkemizin sanayi ve mobilya boyaları ihracatında çok iyi bir noktada olduğunu belirterek sözlerine devam ediyor.
Toplam üretimimizin bizim yaklaşık %12'si ihracata gidiyor. Bu oranı arttırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Biraz daha arttırmamız gerekli. Çünkü boyanın ihracatı kolay bir şey değil. Özellikle inşaat boyalarında bir formülasyonda bir kısımda su olduğu için ister istemez transfer maliyetleri artıyor. Ama bunun haricindeki özellikle sanayi boyaları ve mobilya boyalarının ihracatında gayet iyi bir noktadayız. Özellikle bobin boyaları da dediğimiz coil coating diye isimlendirilen yabancı terimle bu boyalardayız. Ağırlıklı ihracatımız komşularımız Irak, Özbekistan, Azerbaycan, Körfez bölgesi, Dubai özellikle ve Birleşik Arap Emirlikleri ve aynı zamanda Rusya'da ihracatlarımız devam ediyor. Bu arada yeni başladığımız bir Avrupa inşaat boyalarında Avrupa, Hollanda ve Almanya çalışmalarımız var. Fransa'ya da zaten ihracatımızı gerçekleştiriyoruz.
Mehmet Mutlu Uysal, inşaat boyaları alanındaki çalışmalarından bahsediyor.
Çok yeni bir ürün geliştirdik aslında. Akromax dış cephe, Akromax Suprema diye bir ürün geliştirdik. Buradaki dayanımı, yani şimdi yıl vermeyeyim ama 10 yılın üzerinde bir UV dayanımı var. Ve aynı zamanda bu ürün içindeki özel pigmentlerle ısıyı, daha doğrusu güneş ışını reflekte ederek enerji anlamında ve yeşil dönüşüm anlamında da çok büyük bir katkı yarattı. Bunun lansmanını bu ay içinde, bu ay bitmeden yapmış olacağız. Pazara verdik aslında. Bunun haricinde aynı zamanda Covid zamanında Covid'in virüsünü öldüren ürünler de geliştirdik iç cephede. Onun haricinde kendi kendini temizleyen nanoteknolojik ürünlerimiz var. Teflon bazlı ürünlerimiz var. Silinmesi kolay. Dolayısıyla inşaat boyalarındaki ürün gamımız çok geniş ve çok da farklı işlemler yapabiliyor. Bu arada tabii Covid döneminde şey de çok gelişti. Evi yenileme, kendi do it yourself denilen hikaye, kendi kendisine insanların evde boş kaldıkları zaman da bu anlamda da bir Hobi Lux diye bir hobi serisi geliştirdik. Bunun ürünün özelliği de boyanın yapıştığı her yere yapışabiliyor, yani tutunabiliyor, öyle söyleyeyim. En zor tutunan yüzeylerden bir tanesi camdır. Camda bile ev hanımları çok rahat kendi kreatif çalışmalarıyla güzel işler yapabildiler açıkçası.
DYO, ülkemizin nitelikli iş gücünü arttıran faaliyetlere katkı sağlamak amacıyla DYO Akademi'yi kurmuştur.
Bizim DYO Akademimiz var. Yani mesleki yeterlik anlamında ustaları yetkilendirdiğimiz, onlara eğitim verdiğimiz, binlerce ustaya bu eğitimleri veriyoruz ve vermeye devam ediyoruz. Ve mesleki yeterlik belgesi veriyoruz ve meslek sahibini, mesleklerini belgelendiriyoruz, öyle söyleyeyim daha doğrusu. Bunun haricinde bir diyalog sistemimiz var. Bunu yeniledik. Yine aplikasyonlarla ustalara bir bağlılık modeli oluşturuyoruz. Çeşitli hediyelerle onları destekliyoruz. Bağlılık modeli oluşturuyoruz. Ustalarla beraber mimarlar da bizim çok önemli bir hedef kitlemiz. Onlarla da çok ciddi çalışmalarımız var. Değişik mimarlık odalarıyla da bu faaliyetleri yürütüyoruz. Gençlerin eğitiminde onlara bir ışık tutmaya çalışıyoruz. Şimdi yeni dönemde de üniversitelerle, mimarlık fakültesi öğrencileriyle onlarla da bir görüşerek, dekanlarla görüşerek bir program hazırlayıp onları da bu sene için, yani önümüzdeki sene eğitim döneminde hizmete sokacağız. Ustanın tercih etme sebebi nedir? Usta kolay kapatsın ister inşaat boyasında ve daha doğrusu emeğinin karşılığını görülmesini ister. Aksi takdirde bir yüzeye 3 defa, 4 defa bir boya sürüldüğünde bunun karşılığı gerçekten de bedenen de yoruluyor. Bizim tercih etmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi çok rahat Duvarı veya tavanı kapatabilmesi. Boyanın her sektöründe var. Yani tüketimler, işte koyu sektöründe bu metrekare coverage'larla ölçülür veya çeliğin boyanması işinde mesela İstanbul Havalimanı'nın bir kısmını bizim ürünlerimizle boyadık. Orada da metrekare çok önemli bir tüketimdir. O yüzden hem işçilik hem de sarfiyat ve beraber değerlendirilen bir şey.
DYO, çevreye iyi bakmak anlayışı çerçevesinde doğal kaynak kullanma ve koruma dengesini gözeterek çalışmalarını sürdürüyor.
Hem sanayi boyalarında hem inşaat boyalarında, inşaat boyalarının tamamı su bazlı. Yaklaşık 20 ürünümüze inşaat boyalarında EPD sertifikası aldık. Environment Product Declaration sertifikasını aldık ve bununla neyi ifade ediyoruz? Ürünümüzün tedariğinden müşteriye gidene kadar ne kadar bir karbon salınımı, karbon ayak izini ölçen bir sistemin içindeyiz.
Mehmet Mutlu Uysal, ülkemizin inşaat boyalarında Avrupa'da 3. büyük üretim kapasitesine sahip bir ülke olduğunu belirtiyor.
Türkiye ciddi boya üreten bir firma. Avrupa'nın inşaat boyalarında 3. büyük üretim kapasitesine sahip. Keza toz boyada da benzer kapasiteler var. Çok ciddi boya üretim kapasitemiz var. Bunu etkin bir şekilde pazarı genişletmek anlamında bütün rakiplerimiz aslında ihracat adım bacaklarımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Oran vermiyorum ama her sektörde farklı farklı paylarımız var. Yani pazar payı kaç diye sorulduğunda 11 farklı sektör olunca yani pat diye bir rakam söylemek güç oluyor gerçekten.
Mehmet Mutlu Uysal, müşteri memnuniyetine verdikleri önemden bahsediyor.
Benim en çok dikkat ettiğim şey müşteri şikayetleri konusudur. Eğer bir müşteri şikayeti geliyorsa benim için çok kıymetlidir. Bütün ekibimizle bunun üzerinden tekrar geçeriz, değerlendiririz. Hem o bize ışık tutar hem de düzeltmemiz gereken yönünü değerlendirir. Allah'a şükür de hemen hemen müşteri şikayetimiz o kadar kendi KPI'lerimiz arasında çok az bir noktada ama hangi şikayet gelirse gelsin, mesela şikayetimvar.com en fazla şikayet oluşturulan sitelerden bir tanesi. Hep oradaki rakamlarımıza bakarız, rakiplerimize bakarız. Hep azalan oranda devam ediyor ve cevap verme süremiz çok hızlı. Dolayısıyla bunlar benim için çok kıymetli, çok değerli. Bütün bunların hepsini bir gelişim alanı, gelişim patikası olarak görüyorum, öyle söyleyeyim size.
Mehmet Mutlu Uysal, Denekart uygulamasından bahsediyor.
Web sitemizde böyle tasarımlar var. Yeni açtığımız boyadio.com e-ticaret sitemizde de çok farklı bir şey yaptık aslında.
Renk çok hassas bir durum. Yani ekranda gördüğünüz renkle duvara uyguladığınız renk arasında çok fark olabiliyor. Işık, koltuk, perde her şeyi değiştiriyor. Gri diye aldığınız mavi görebiliyorsunuz. Bu müşteri şikayetini yaratıyor. Biz de ne yaptık? Bu yine boyadio.com'a girerek görebilirsiniz. Dene kart diye bir uygulama çıkarttık. Yaklaşık A4'ün yarısı büyüklüğünde stickerlı duvara yapıştırılabilen, farklı açılardan da görülüp rengi kendi duvarınızda görebiliyorsunuz. Bu Türkiye'de kimsede olan bir uygulama değil ve dolayısıyla bütün ev hanımları ve karar vericiler renklerini daha uygulamadan, herhangi bir yerde kirletmeden, işte ufak ufak bir yerlere sürmeden sadece bu sticker, bu yapıştırıcı renklerle birebir aynı renklerdir görebilirler. Çok değişik bir uygulama, tavsiye ederim. Ve bunu dediğim gibi internet sitesinden ücretsiz sipariş edebiliyorlar, deniyorlar. Eğer beğenirlerse istediği noktadan gerek e-ticaret sitemizden gerekse herhangi bir dağıtım kanalımızdan çok rahat ulaşabilirler.
Mehmet Mutlu Uysal, gelecek hedeflerinden bahsederek sözlerine devam ediyor.
Bu sene ciddi bir yatırım kararı aldık fakat bu yaklaşık bir 13-14 milyon dolarlık bir yatırım kararıyla yürüyoruz ve bunlara da başladık. Tabii bu yatırımlar bugün başladığınızda nereden bakarsanız bunun süresi bir, bir buçuk, bir yılı, 9 ayı bulabiliyor. Yani 2023-2024 diye bakmak lazım. Sonrasında da büyümemizi devam ettireceğiz. Her sektör anlamında bakıldığında buradaki ağırlık da özellikle ihracattaki büyüme alanımız B2B müşterilerde olacak. Çünkü buradaki emek ve bulduğunuz çözümlerle Türkiye'deki tecrübemizde bu tecrübeleri çok daha hızlı o B2B müşterilerine aktarabileceğiz. Gerek sanayi boyalarında, gerek bobin boyalarında, gerek mobilya boyalarında bunlar çok önemli tecrübelere sahibiz ve Türkiye'de de bütün aslında uluslararası rakipler olduğu için rakiplerimizi de biliyoruz. Yani bütün ürünleri de biliyoruz. Kimle nerede nereye rekabet yapacağımızı çok gayet iyi bilebiliyoruz yani.
Mehmet Mutlu Uysal, izleyicilere mesajını ileterek sözlerini sonlandırıyor.
Öncelikle bize bu imkanı yarattığınız için çok teşekkür ederiz. Özellikle bu içinde bulunduğumuz İDEF Fuarı, dünyanın 4. büyük savunma sanayi fuarı. Biz de burada yer almaktan çok mutluyuz ve gururluyuz. Dediğimiz gibi birçok aracın boyasını ve daha doğrusu değişik çözümler veriyoruz. Mesela dün şöyle bir firmanın CEO'suyla görüşürken dedi ki ya gürültüyü kesen bir ürün o da yapılabilir mi? Evet dedim, yapılabilir. Böyle değişik çözümler de üretebiliyoruz. Bütün bu hem buradaki katılımcıların bizi tercih etmesinden dolayı hem de normal tüketicilerimizin, ustalarımızın, mimarlarımızın çok teşekkürler. İşbirliğimizin artarak devam etmesi en canı gönülden isteğimdir. Sağ olsunlar, var olsunlar.